Biz herkese evde kal diyoruz. Evde kal. Ama evde kalmaması gerekenler var. Kim onlar? Polisler. Evde kalabilir mi? Asker evde kalabilir mi?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Doktor evde kalabilir mi? Hemşire evde kalabilir mi? Açıyoruz telefonla, su istiyoruz. Su getiren evde kalabilir mi? Marketten sipariş veriyoruz. O siparişi getiren evde kalabilir mi? Arabamızla benzin istasyonuna gidiyoruz. O evde kalabilir mi? Eğer herkes evde kalırsa bunlar olmayacak. Bunlar olmayacak. Birileri evde kalmayacak. Biz de onlardan birisiyiz. Yani yayıncılar, medya çalışanları. Bunu böyle bayağı bir arttırabiliriz. Toplu taşıma araçlarını kullananlar, taksiler mesela, evde kal, evde kal, evde kal. Acil bir anda bir taksiye ihtiyacımız olduğu anda binebilmemiz için o taksinin çalışması gerekiyor. Tamam, evde kalmak güzel de herkes evde kalamaz. Bu saydığım meslekler kutsal meslekler. İşte itfaiye, değil mi? Yangın var, bir şey var. Bu aldığımız gıdalar, aldığımız temel ihtiyaçlar, bu ihtiyaçları üretenler, bu fabrikalar. Şimdi buradan mutlaka bunu yaşayanlar vardır. Bir doktorun eşi, kaygılı eşi veya kızı veya annesi, baba ne olur gitme diye önüne yatıyordur. Bak, baba hastaneye gitme, senin sağlığından, ölmenden korkuyorum diye önüne yatıyordur. Veya bir başkası, bir polisin yakını bunu yapıyordur. Çalışan insanların yakınları bunu yapıyorlardır. Yapmayın, bunu yapmayın. Eğer herkes evde kalırsa koronadan değil açlıktan ölürüz. Yemek yemiyor muyuz? Evimizin elektriği yanmıyor mu? Doğalgazımız çalışmıyor mu? Bunları çalıştıran kimler var? Bunlar uzaylılar tarafından mı çalıştırılıyor? Böyle sonsuz bir yapay zekayla, otokontrol sistemiyle mi çalıştırılıyor? Bu araçları kullanan insanlar var. Pazarcı o pazarı kurmak zorunda. Hepimiz kendi canımızı düşünürsek eğer, herkes de kendi canını düşünür. Ne doktor hastaneye gider, ne hemşire hastaneye gider, ne polis dışarı çıkar, ne asker gidip hudutta bekler. Hepimiz evde kalalım da yani o ihtiyaçlarımızı kim üretecek onu söyle bana. Bu yayını kim yapacak? İnsanları kim yönlendirecek? Gerekmedikçe dışarı çıkmıyor. Ama bu ülke için üreten insanlar var, çalışmak zorunda olanlar var. Onlar tabii ki gidecekler. Her şeyi göze alarak gidecekler. Her şeyi göze alarak gideceğiz. Gitmek zorundayız. Öleceğimizi bilsek de gideriz. Dün akşam seninle bir bağlantı yaptım. Bu akşam da aynısı olacak. Artık sana havale ediyorum. Her akşam saat 21'de Sağlık Bakanımızın çağrısıdır bu. Sağlık çalışanları için alkışlıyoruz. Kral FM olarak, Kral Pop Radyo olarak. Onlar evde kalsa ne olur? Onların ailesi yok mu kaptan? Onların çocukları yok mu? Biraz hepimiz lütfen korkularımızı ve bencilliğimizi bir kenara bırakıp böyle bakalım olaya. Virüs öldürmez, o zaman açlıktan, pislikten, sefaletten ölürüz hep beraber.
Çöpçü çalışmak zorunda. Çöpler toplanmazsa ne olacak? Böyle bakın olaya. Hani bunu kime söylüyorum?
Bulundular.
Bu işleri yapan insanların yakınları var ya, eşi, annesi, kızı, dostu, osu, busu, onlara sesleniyorum. Bu insanlar bu görevleri seçerken bunları göze alarak seçtiler zaten. Her işin bir sorumluluğu var. Tarihte ilk defa cuma namazı kılınmadı. Cuma hutbesi okunmadı. Miraç kandili ilk defa camilerimiz kapalı olacak. Herkes evlerinde dua edecek. Lütfen bu kurallara da harfiyen uyalım. Çünkü Allah önce insanın sağlığını emreder. Kendi beden bütünlüğümüzü korumak zorundayız.